Aziz kardeşlerim, hepinizin bu mübarek Leyle-i Miracınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak Resul-i Şan'ın şefaatine hepimizi mazhar etsin. Kur'an ve iman hizmetinde hepimizi ahir nefeslerimize kadar ihlas ile daim eylesin. Ve Kur'an yolunda rıza-i ilahi elde ederek Resul-i Şan'ın şefaatini elde ederek ahir nefesimize kadar bu Kur'an ve iman hizmetinde ihlasla hizmet etmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler. Bu aciz Üstad'la beraber 7 sene kadar beraber geçirdik. Elhamdülillah Cenab-ı Hak onunla görüştürdü, derslerinden istifade ettirdi ve ondan sonra da vefat ettikten sonra da biz Ankara'da vaizdik. Sırf Risale-i Nur'dan efendim 20-25 sene kürsülerde bu hakikatları bütün Müslüman kardeşlerimize anlatmaya gayret ettik. Cenab-ı Hak kabul buyursun inşallah. Bu Miraç gecesi çok mühim bir miraç, bir hakikat ve hiçbir peygambere nasip olmamış olan bir hal. Onun için bu Miraç meselesini, bilhassa Miraç Risalesini çok güzel okuyup anlayarak bunu efendim yaşamayı, yaşattırmayı bize nasip etsin. Şimdi ben <clears throat> yine Miraç'tan biraz okuduktan sonra, Miraç bahsinden eğer arzu ederseniz Üstad'la geçirdiğimiz bazı hatıraları bir kısmını arz etmeye çalışacağım. <clears throat> Miracın semeratı, yani faydaları, meyveleri nelerdir diye o kısmı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü esas, miracın semeratı, meyveleri, yani faydaları ve faydası nedir? El cevap. <clears throat> Şu şecere-i tuba-i maneviye olan miracın 500'den fazla meyvelerinden numune olarak yalnız 5 tanesini zikredeceğiz. Birinci meyve, erkan-ı imaniyenin hakikatlarını göz ile görüp, bizim iman ettiğimiz Kur'an iman hakikatlarının doğrudan doğruya hakikatlarını bizzat göz ile görüp, melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Zat-ı Zülcelal'i, Cenab-ı Hakk'ı göz ile müşahede etmek, kainata ve beşere öyle bir hazine ve bir nur ezeli ve ebedi bir hediye getirmiştir ki, şu kainatı perişan ve fani karmakarışık bir vaziyeti mevhumeden çıkarıp, o nur ve o meyveyle o kainatı kutsi mektubat-ı semedaniye, güzel ayne-i cemal-i zat-ı ehadiye vaziyeti olan hakikatini göstermiş. Kainatı ve bütün zişuru sevindirip mesrur etmiş. Hem o nur ve o meyve ile beşeri müşevveş, perişan, aciz, fakir, hacatı hadsiz, adası nihayetsiz ve fani bekasız bir vaziyeti dalaletkâraneden o insanı, o nur, o meyve-i kutsiye ile <clears throat> ahsen-i takvimde bir muze-i kudret-i semedaniyesi ve mektubat semedaniyenin bir nüshay camiası ve Sultan Ezel ve Ebed'in bir muhatabı, bir abd-ı hası ve kemalatının istihsancısı, halili, dostu ve cemalinin hayretkarı, Habibi, sevgilisi ve cennet-i bakiyesine namzet bir misafir azizi sureti hakikisinde göstermiş, İnsan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, bir sevinç, hadsiz bir şevk vermiştir. <clears throat> İkinci meyve, sahne mevcudat, sahibi kainat ve Rabbül Alemin olan Hakim Ezel ve Ebed'in, marziyat-ı Rabbaniyesi olan İslamiyet'in, marziyat-ı Rabbaniyesi olan İslamiyet'in başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak o kadar meraklı ve saadet-i averdir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimetini yahut mühsin bir padişahın uzaktan arzularını anlamaya ne kadar arzukeş ve anlasa ne kadar memnun olur, temenni eder ki <clears throat> keşke bir vasıta-i muhabere olsaydı, doğrudan doğruya o zat ile konuşsaydım, benden ne istiyor anlasaydım, benden onun hoşuna gideni bilseydim der. Acaba bütün mevcudat kabze-i tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemaline nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer ne derece onun marziyatını, razı olduğu şeyleri ve arzularını anlamak hususunda hahişker ve merak aver olması lazım olduğunu anlarsın. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam 70 bin perde arkasında, 70 bin perde arkasında o Sultan-ı Ezel Ebed'in marziyatını, razı olduğu şeyleri doğrudan doğruya Miraç semeresi olarak hakkal yakin işitip getirip beşere hediye etmiştir.
Evet, beşer kamerdeki, aydaki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse, hem ne kadar fedakarlık gösterir, eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki kamer, ay, öyle bir Malikül Mülk'ün memleketinde geziyor ki, ay bir sinek gibi küre arzın etrafında pervaz eder. Küre arz pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems, güneş, binler lambalar içinde bir lambadır ki, o Malikül Mülk ve Zülcelal'in bir misafirhanesinde mumdarlık eder. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip sanatını ve alem-i bekada hazain rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı kemali merak <clears throat> ve hayret ve muhabbetle, kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve. <clears throat> Saadet ebedinin definesini, hazinesini görüp anahtarını alıp getirmiş. Cin ve inse hediye etmiştir. Evet, Miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş. Cenneti görmüş. Ve Rahman-ı Zülcemal'in rahmetinden baki cilvelerini müşahede etmiş. Ebedi cilvelerini müşahede etmiş. Ve saadet ebediyi katiyen hakkal yakin anlamış. Saadet ebediyenin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye etmiştir. Ki biçare cin ve ins kararsız bir dünyada zelzele-i zeval ve firak içinde mevcudatı seyr-i zaman ve hareket-i zerrat ile adem ve firak-ı ebedi denizinde döküldüğü olan vaziyet-i mevhume-i canhıraşanede oldukları hangamda öyle bir müjde ne kadar kıymetdar olduğu <clears throat> ve idam ebediyle kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağında öyle bir müjde ne kadar saadetâver olduğu tarif edilmez. Bir adama idam edileceği anda onun affıyla kurbu şahadede bir saray verilse ne kadar sürura sebeptir. Bütün cin ve ins adedince böyle sürurları, sevinçleri topla, sonra bu müjdeye kıymet ver.
<clears throat> Dördüncü meyve, rüyeti cemalullah, Allah-u Zülcelal'in bizzat müşahede edilmesi, yani görülmesi. Meyvesini kendi aldığı gibi o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki o meyve ne kadar leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan, her kalp sahibi bir insan, zikemal, yani cemal sahibi, kemal sahibi ve ihsan sahibi bir zatı sever. <clears throat> Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın derecatına nispeten tezahür eder, artar. Perestiş derecesine, yani tapmak derecesine gelir. Canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, bütün mevcudattaki cemal, kemal ve ihsan, güzellikler ve mükemmeliyetler ve ihsan ve ikramlar, onun cemal ve kemal ve ihsanatına nispeten küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olamaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık, nihayetsiz bir muhabbete layık, nihayetsiz rüyete, görülmeye ve nihayetsiz bir iştiyaka elyat, bir Zat-ı Zülcelal'i ve kemalin saadet-i ebediyede rüyetine, görülmesine, Allah-u Teala'nın görülmesine muvaffak olması ne kadar saadet aver <clears throat> ve medar-ı sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. Beşinci meyve. İnsan kainatın kıymetli bir meyvesi. Sani-i kainatın nazdar bir sevgilisi. Sani-i kainatın nazdar sevgilisi insan olduğu Miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan, aciz bir zişuur olan, şuur sahibi olan insanı o meyve ile o kadar yüksek bir makamata çıkarır ki kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı fahır veriyor. Bir iftihar makamı veriyor. Evet, öyle bir sevinç ve sürur mesutkârane veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse ki sen müşir ol, paşa oldun, ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın natı, konuşan bir hayvan olan zeval ve firak cilvesini ayrılık Sinnisinin tokadını daima yiyen biçare insana birden ebedi baki bir cennette, Rahim ve Kerim bir Rahman'ın rahmetinde, hayal süratinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyerana ve cevelana muvaffak olduğun gibi <clears throat> saadet ebediyede de, ebedi saadette de rü'yet-i cemaline Cenab-ı Hakk'ın bizzat görülmesine de muvaffak olursun denildiği vakit insaniyeti sukut etmemiş bir insan ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Şimdi evvelce makam istimada olan birisini, hani dinleme mevkinde olan birisini Üstad bu dersin başında bu hakikatleri zikrederek ona dinletti. Şimdi o makam istimada dinleme makamında olan zata deriz gidiyor. O inkar ediyordu ve bütün bu hakikatleri efendim artık ona diyor ki ilhat gömleğini, yani doğrudan doğruya inkar gömleğini yırt, at, mümin kulağını geçir <clears throat> ve Müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsil ile bir iki meyvenin derece kıymetini göstereceğiz. Mesela seninle biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vavelasıdır. İşte biz böyle bir vaziyette olduğumuz bir vakitte biri gitse, o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjdeyle bize yabancı olanlar ahbaş, dost şekline girse, düşman olduğumuz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler huşu ve huzurda, zikir ve tesbihte birer ibadetkar şekline görünse, o yetimhane ağlayışlar senakârları yaşasınlar hükmüne girse, yani böyle metü sena içinde yaşasın demek hükmüne girse ve o ölümler ve soymaklar terhisat suretine dönse, kendi sürurumuzla beraber, kendi sevincimizle beraber herkesin sevincine müşterek olsa, o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın. <clears throat> İşte Miraç Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir meyvesi olan nur-u imandan evvel şu kainatın mevcudatı nazar-ı dalaletle bakıldığı vakit yabancı, muzır, müz'iç, utandırıcı, muvahhiş ve dağ gibi cisimler, dağ gibi olan cisimler birer müthiş cenaze. Ecel herkesin başını kesip Adem Abat kuyusuna atar. Bütün sadalar firak ve zevalden gelen aveleler olduğu, dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda meyve-i mirac olan hakaik-i erkan-ı imaniye, imanın rükün, hakikat rükünleri nasıl mevcudatı sana kardeş, dost ve sahne celaline zakir ve müsebbih ve mevt ve zeval, ölüm ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azat etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatında olduğunu sana gösterir. Bu hakikati tamam görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak. İkinci temsil bitiyor. Seninle biz Sahra-i Kebir gibi, büyük sahra, büyük çöl gibi bir mevkideyiz. Kum denizi fırtınasında gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, aç, susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada birden bir zat, birden bir zat o karanlık perdesinden geçip seni alıp bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse, birden cennet misal bir yerde, cennet gibi bir yerde istikbalimiz temin edilmiş. Gayet merhametkârane bir hamimiz, bir yardımcımız bulunmuş. Yiyecek ve içecek ihzar edilmiş, hazırlanmış bir yerde bizi koysa ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o sahra-i kebir bu dünyadır. O kum denizi bu hadisat içinde, hadiseler içinde harekat-ı zerrat ve seyr-i zaman tahrikiyle çalkalanan mevcudat ve biçare insandır. Her insan endişesiyle <clears throat> kalbi dağdar olan istikbali müthiş zulmat içinde, müthiş karanlıklar içinde nazar dalaletle görüyor. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz aç, nihayetsiz susuzdur. İşte semeri miraç olan marziyat-ı ilahiye ile şu dünya gayet kerim bir zatın, gayet kerim bir zatın misafirhanesi. İnsanlar dahi onun misafirleri, memurları, istikbal dahi, gelecek olan zaman dahi cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin <clears throat> ve saadet ebediye gibi parlak göründüğü vakit ne kadar hoş, ne kadar güzel, şirin bir meyve olduğunu anlarsın. <clears throat> İşte işitme makamında olan zat diyor ki, Cenab-ı Hakk'a yüz binler hamdü şükür olsun ki ilhattan, inkardan, küfürden kurtuldum. Tevhide girdim, Allah'ın birliğini tasdik ettim. Tamamıyla inandım ve kemal imanı kazandım. Biz de deriz, ey kardeş, seni tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine hepimizi mazhar etsin inşallah. Allahümme salli ala men şakka bi işaretihil kamer ve neba'a min asabihil mâ'u kel kevser sahibül mi'rac ve mâ zâgal basar Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in min evvelid dünya ila ahiril mahşer. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena. Rabbena etmim lena nurana. Rabbena etmim lena nurana. Vaghfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.